Ne oldu ya? Abi başladı oyun, 2-1 oldu direkt. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey hacı ya. Yok böyle bir şey. Vallahi yok ya. Yok. Bu ne abi? Direkt adam gol attı, 1-1 oldu. Ben oynamışım, adam direkt 2-1 oldu. Bu nasıl bir şeydir? Bu nasıl bir şey ya? Oha. Adam coştu bildiğiniz hacı ya. 5'te bitiyor galiba. Galiba 5'te bitiyor. Bende değil mi? Yok değilmiş. Şu da var. Oh <laughs> Thug Life. Thug Life da var. Şunu yapalım. Hadi arkadaşım ya. Attı. Bir gol lazım adama şu an. O golü atarsa bitiyor. Şöyle şuraya. Abi ya niye çivi önümde duruyor? O da çok pis. Hadi atacak adam. Atacak atacak bence. Bence atacak. Atabilir bence. Her an atabilir abi adam. Her an. Her an atabilir. Attı evet. 5-1 yenildim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş.